Bugün sizlerle bence kadayıfın en güzel hali olan sütlü kadayıf tatlısı tarifi vereceğim. Çok güzel, mis gibi yerken süt kokan bir tarif bu. Artık evlerinizde de çok güzel kadayıf tatlısı yapabileceksiniz. Arası cevizli. Şimdi hep beraber gelin malzemelerimizi görelim. Benim burada yarım kilo taze kadayıfım var. 250 gram da tereyağım var. Şimdi tereyağımı eriteceğiz ve kadayıflarımızı üzerine döküp didikleyeceğiz güzelce. Bir kase kadar da cevizim var. Bunu da kıracağız. Erittiğimiz ve ılıttığımız tereyağımızı böyle gezdiriyoruz kadayıflarımızın üzerine ve kadayıflarımızı güzelce elimizle tel tel olana kadar didikleyeceğiz. Yağımızın mesela 4'te 3'ünü koymuş olalım. Gerisini de üzerine bırakacağız. Fırına vermeden tekrar üzerine gezdireceğiz. Kadayıflarımızın yarısını gördüğünüz gibi tepsimize güzelce didikleyerek yaydık. Şöyle elimizle iyice bastırıyoruz. Şimdi üzerine kıydığımız cevizimizi serpiyoruz. Bolca koyalım. Çok enfes ve çok güzel bir tatlı oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evde de burma kadayıf tadında mutlaka siz de yapıp deneyin. İnan o lezzeti alacaksınız. Hatta daha da güzel olacak. Şimdi kalan diğer tarafta didiklediğimiz kadayıflarımızı da üzerine güzelce yerleştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar bu taze kadayıfı didiklerken şöyle bir şey söyleyeyim. Bazen böyle aralarda böyle yapışık kadayıflar oluyor. Onları mutlaka elinizle açmanız lazım. Yoksa tatlınızı yerken bazı yerleri kıtır kıtır sert olur. Ona dikkat ederseniz tatlınız çok daha güzel olacak.
Şöyle güzelce eşit bir şekilde her tarafına yayıyoruz ve üzerine sert ağır bir şeyle güzelce bastıracağız. Şekil vereceğiz. Ben böyle bir borcama ağırlık olarak kullandım. Şöyle çevire çevire her yerini güzelce eşit olacak şekilde bastırıyoruz. Burası da çok önemli. Mutlaka ağır bir şeyle böyle şekil vererek bastırmanız gerekiyor. Güzel bir şekilde şöyle göstereyim. Sıkıca bastırdık bir ağırlıkla. Çok güzel böyle bir şeklini verdik. Şimdi kalan yağımız vardı. Kalan yağımızı da üzerine gezdiriyoruz. Fırınımızı 170 dereceye ısıttık. Çok yüksek derecede olmasın. Yavaş yavaş içine çeke çeke güzel bir şekilde pişsin. Fırına vermeden önce de bir taraftan da biz şerbetimizi hazırlayalım. Sıra şerbetimizi hazırlamaya geldi. Arkadaşlar bu tatlımızın şerbeti sütlü olacağından limon sıkmayacağız şerbetine. Şimdi burada 3 bardak şekerimiz var. Önce 2 bardak suyumuzu tenceremize koyuyoruz. 3 bardak şekerimizi de koyuyoruz. Ocağımızı alıyoruz. Kaynamasını bekliyoruz. Bu arada da fırınımızı ısıttık. Tatlımızı koyuyoruz şimdi fırınımıza. Şerbetimiz iyice kaynadı. Şöyle göstereyim, koyulaştı iyice. Şimdi sütünü koymaya geldi sıra. 1,5 bardak sütümüzü de ilave ediyoruz. Daha önce söylemiştim. Şerbetimiz sütlü olduğu için limon sıkmıyoruz. 1,5 bardak da sütümüzü koyuyoruz. Ve tekrar kaynamasını bekliyoruz. Koyulaşınca altını kapatacağız. Tatlımız nar gibi kızardı. Tatlımız sıcak, şerbetimiz de soğudu. Şimdi ikisini buluşturacağız. Tatlımızın ilk sıcaklığı geçti. Bugün sizlerle sütlü kadayıf yaptık. Mis gibi süt kokuyor. Şöyle göstereyim yakından da sizlere.
Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir dahaki değişik ve güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.